Merhaba arkadaşlar. Bugün 11. sınıf konularımızdan mülakattan bahsedeceğim. Mülakat Arapça bir sözcük. Arapçada buluşmak, görüşmek anlamında bir sözcüktür mülakat sözcüğü. Bizim terimlerimizin büyük bir çoğunluğunda olduğu gibi bu da yine Arapçadan gelmiş bir terimdir bizim edebiyatımızda kullandığımız. Bunun karşılığı olarak, Türkçe karşılığı olarak söyleşi sözcüğü ya da görüşme sözcükleri önerilmiş. Zaman zaman biz Türkçeleştirme adı altında söyleşi sözcüğünü kullanabiliyoruz. Ancak söyleşi sözcüğü sohbet sözcüğünün yerine de kullanılabildiği için, sohbet de bir edebi tür olarak karşımıza çıktığı için mülakat sözcüğünü doğrudan kullanmayı tercih ediyoruz konu anlatımlarımızda. Mülakat dediğimiz zaman bir soru cevaplı teknikten bahsettiğimizi bilmemiz gerekiyor. Alanında ünlü kişiler, uzman kişiler ve ünlü kişilerle yapılan söyleşilerdir bunlar, soru cevaplı metinlerdir. Ünlü kişi lazımdır bir mülakatın oluşturulabilmesi için soru cevap tekniği kullanılır. Anlatım biçimi olarak metnimizi oluştururken açıklayıcı anlatım kullanırız, tartışmacı anlatım ve öyküleyici anlatım kullanırız. Bunlara kısacık bir hatırlayacak olursak, açıklayıcı anlatım öğretmeye dayanan anlatım biçimidir. Biz derslerimizde bunun örneğini verirken deriz ki kodlamayı yaparken açıklayıcı anlatımda karşınıza ders anlatan bir öğretmen gelsin. Yani konu anlatımı önemlidir, öğretmeye çalışır. Tartışmacı anlatım ise bir tartışma ortamını düşünebilirsiniz. Herkes kendi görüşünü savunur. Bu yüzden anlatım biçimlerinden tartışmacı anlatımı bulabilmenin en basit yolu kişinin, yazarın kendi görüşünü ya da konuşmacının kendi görüşünü verdiği yerler, bence dediği yerler ya da karşısındakine soru sorduğu yerler tartışmacı anlatımın olduğu yerlerdir. Tartışmacı anlatım yapılır. Aynı zamanda mülakatı yaptığımız kişinin kullanabileceği bir anlatım biçimi olarak da öyküleyici anlatımı da yine mülakat içerisinde görebiliyoruz arkadaşlar. Soru cevap tekniği dedik. Mülakat, röportaj dediğimiz iki ayrı edebi tür var. Mülakat ve röportaj. Röportajla çok karıştırılır. Bu yüzden aralarındaki farkları da görebilmeniz gerekiyor. Eğer soruyu soran kişi bunları yazıya geçirirken, yani mülakatı yapan kişi bunları yazıya geçirirken işin içerisine kendi yorumlarını katmıyorsa bu bir mülakattır. Yani mülakatta soruları aktarmada, cevapları aktarmada yorum yapılmaz. Birebir mülakatın yapıldığı kişi ne söylüyorsa onu yazıya geçirir. Birebir bir geçirme söz konusudur. Öğretici bir metindir. Mülakat dediğimiz yazım edebi türümüz öğreticilik esası vardır. Amacı alanında uzman kişinin, ünlü kişinin deneyimlerinden hareketle okurunun bu konuda ilerlemesi, bu konuda bir şeyler öğrenmesidir. Bir gazete yazısı olarak çıkmıştır mülakat dediğimiz edebi biçim.
Dergilerde ve gazetelerde yayımlanır ve birçok gazeteci mülakatçı yönüyle de ön plana çıkar. Hem bizim edebiyatımızda hem dünya edebiyatında. Mülakatı yapmak için biz birkaç aşamadan söz ederiz. Mülakatın böyle doğrudan bir kişiye gidip sizinle bir görüşme yapacağım, sorularım var size diye geçip karşısına geçip birkaç soruyu sorduktan sonra doğaçlama olarak birkaç sorunun daha sorulduğu bir tür değildir mülakat. Öncesinde ciddi bir hazırlık gerektirir. Öncesinde mülakatı yapacağınız kişiden bir randevu almanız gerekir. Aşamalar bu şekilde başlar. Karşınızdaki kişi kim ise mülakatınızın konusunu belirledikten sonra alanında ünlü kişiyi belirleyip o kişiden randevu istenir. Daha sonra mülakatın yapılacağı ana kadar bir hazırlık aşaması vardır. Konu hakkında hangi konuda yapılacaksa bu konunun bir sınırlaması yok. O kişinin uzman olduğu, ünlü olduğu alanda da yapılabilir ya da ortak olarak belirlenen herhangi bir alanda da yapılabilir. Bir hazırlık süreci gerekir burada. Mutlaka konuyla ilgili soruların belirlenmesi gerekir. Çünkü sorular önceden hazırlanmalıdır. O hazırlık aşamasında bu kişinin uzmanlık alanı nelerdir, nasıl sorularla konumuz üzerinde gelişim yapabiliriz diye düşünülür ve hazırlıklar yapılır. Üçüncü basamağımız, üçüncü aşamamız olan uygulama alanında ise arkadaşlar mülakatın yapıldığı zamandan bahsederiz. Mülakat yapılır, sorular önceden belirlenmiştir. Bu karşıdaki kişiye verilecek diye bir şeyden bahsetmiyorum. Sadece sorular önceden mülakatı yapan kişi tarafından belirlenir. Doğaçlama olarak gerektiğinde konu gidişine göre birkaç soru oluşturulabilir ama genelde mülakatın iskeleti sorularla hazırlanmıştır önceden. Ve en son olarak mülakatın ardından yazma bölümüne geçilir. Yazma bölümünde de az önce de dediğim gibi yorumsuz olarak yazılır. Soruyu yazar, mülakatı yapan kişi istediği gibi orada yorumunu yapabilir. Ancak cevabı yazıya geçirirken kesinlikle yorumsuz olmak zorundadır ki bu röportajla mülakat arasındaki farklılıktır arkadaşlar. En son olarak yazma aşamasıyla mülakatın tamamlandığını görürüz. Şimdi konu başlığımız bize der ki 11. sınıf konu başlığı mülakatta Cumhuriyet'in öncesinde bir mülakata bakın, bir de Cumhuriyet dönemindeki mülakatı inceleyin der bize. Cumhuriyet öncesinde mülakata baktığımız zaman bizim edebiyatımıza gazetecilikle girdiğine göre demek ki Tanzimat sonrasından bahsedeceğiz. Böyle bir akıl yürütmeyle gelebiliyoruz. Ancak bu döneme baktığımız zaman karşımıza çıkan ilk mülakat örneği diyebileceğimiz Ziya Paşa'nın Rüya adlı eseridir. Ziya Paşa Rüya adlı eserini mülakat tarzında yazmamıştır. Sadece içerisinde mülakat tekniğini kullanmıştır. Bir rüya anlatır Ziya Paşa bize Rüya adlı eserinde. Bu eserin içerisinde soru cevap tekniğini kullanır sadece. Bu yüzden Mülakat olarak bazı kaynaklarda verilse de Ziya Paşa'nın Rüya adlı eseri biz onu kabul etmiyoruz. ÖSYM'nin de şeyine baktığınız zaman, kabul edişine baktığınız zaman Ziya Paşa'nın Rüya adlı eserini kabul etmez. Neyi kabul eder? Ruşen Eşref Ünaydın'ı kabul eder. Yani ilk olarak yazarımız Ruşen Eşref Ünaydın. Bizim ilk mülakat yazarımızdır. Eseri ise Diyorlar Ki adlı eserdir. Çeşitli sanatçılarla yaptığı mülakatların yer aldığı bir kitaptan bahsediyoruz. Diyorlar ki dediğimizde Ruşen Eşref Ünaydın'ın adı aslında bize diyorlar ki ile kazınmış olmasına rağmen zihnimize çok önemli bir özelliği daha vardır. Ruşen Eşref Ünaydın'ın Anafartalar Kumandanı Mustafa Kemal'le Bir Mülakat adlı eseri Atatürk'ün kamuoyunda tanınmasını sağlayan ilk eser olduğu için, tanıtımı açısından önemli olduğu için bizim için asıl önemi oradan geliyor Ruşen Eşref Ünaydın'ın. Cumhuriyet dönemine geldiğimiz zaman ise arkadaşlar, Cumhuriyet döneminde gazete ve dergi sayısının artmasıyla, yazarların artmasıyla mülakat sayısında da bir artış söz konusu oluyor. Mülakatları Cumhuriyet döneminde özellikle 1950 sonrasında görüyoruz. 1950 sonrasında gazeteciliğin gelişmesi ve dergilerin gelişmesi artmasıyla mülakatın arttığını görüyoruz. Nitelik olarak da, nicelik olarak da bir artış söz konusudur mülakatta. Toplumsal konular üzerine özellikle gitmişler. 1950'lerden, 60'lardan bahsettiğimiz zaman <clears throat> bir köyden kente göçten bahsetmemiz gerekir. Bu köyden kente göçün getirdiği bazı sorunlar, bu sorunların, yani köylülerin yaşadığı sorunlar, kente göçmüş olan o insanların kentte, kentlilerle yaşadığı sorunlar, gecekondulaşma, bunların yansıtılması yine mülakatlar aracılığıyla yapılmıştır gazetelerde. Ünlü isimler var burada karşımıza çıkan. Tabii ki bunun dışında birçok sanatçımız, birçok gazetecimiz mülakat yazmış ama biz bizim açımızdan, edebi açıdan önemli eserlere baktığımızda Yaşar Kemal'in, Fikret Otyam'ın, Bekir Yıldız'ın, Dursun Akçam'ın çok ön plana çıktığını görüyoruz Cumhuriyet döneminde. Şimdi size bir tane Refik Durbaş'ın Ahmet Arif'le yaptığı bir mülakatın sadece şekil olarak görmenizi istiyorum. Yani nasıldır bu mülakat? Bir kitap haline getirilmiş Ahmet Arif'in ölümünden sonra. Gördüğünüz gibi sorular sorulmuş ve bu sorulara karşılık olarak Ahmet Arif'in verdiği cevaplar var. Şu şekilde sorularını sormuş Refik Durbaş ve Ahmet Arif de cevaplarını vermiş. Bu şekilde soru cevap şeklinde götürülmüş bir eserdir bu Kalbim Dinamit Kuyusu adlı eserimiz. Yani röportaj dediğimiz edebi, özür diliyorum, mülakat dediğimiz edebi türde bu şekilde sorular ve cevaplar görüyorsunuz. Video içerisinde birkaç kez röportaj dedim mülakattan bahsederken, işte bu kadar çok birbirine karışan iki edebi türdür. Unutmamanız gereken şey, her ikisinde de soru cevap vardır ancak mülakatta soru cevap kesinlikle yorumsuz olarak aktarılırken yazıya, röportajda sanatçı yorumunu katarak soru cevabı birebir yansıtmaz, yorumunu katarak bir edebi türe dönüştürerek yazar. Şimdi bunların dışında bir ekstra bilgi olarak şurada birkaç isimden bahsetmek istiyorum size. Tabii ki gazetecilikle birlikte bizim edebiyatımıza girdiğine göre mülakat demek ki Batı'dan aldığımız bir edebi türdür. Batı edebiyatında da çok önemli sanatçılar var. Burada gördüğünüz Jack London Amerikan edebiyatının önemli bir sanatçısı. Aynı şekilde Ernest Hemingway de Amerikan edebiyatının önemli bir sanatçısı ve Maxim Gorki de yine Rus edebiyatının önemli bir sanatçısı olarak mülakat tarzında, mülakat türünde eser vermiş sanatçılar da dünya edebiyatında. Mülakatla ilgili bilmemiz gerekenler bunlar arkadaşlar. Yani Ruşen Eşref Ünaydın'ı unutmayacağız. İlkler her zaman için önemlidir bizim için, sorularımız içerisinde, konularımız içerisinde. Diyorlar ki adlı eserini unutmayacağız. Anafartalar Kumandanı Mustafa Kemal'le bir mülakatını da unutmayacağız. Bu da çünkü çok önemli Atatürk'ün tanıtılması açısından. Bunun dışında verdiğim anahtar sözcüklere dikkat ederseniz mülakatla ilgili bir soru kaçırmanız ya da konuyu anlamamanız gibi bir şey söz konusu olamaz. Konu anlatımımız burada bitiyor arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.